altı Şubat iki bin yirmi üçteki Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay Antakya ikinci Mahallesi'nde bulunan Atilla Eren Apartmanı yerle bir oldu. on dört katlı apartmanda tam iki yüz on dokuz kişi yaşamını yitirdi.
Yani şimdilik yok ama işte görümcemin
Binaya ilişkin soruşturmada müteahhitler, yapı denetim firması yetkilileri ve şantiye şefi dahil on bir sanık hakkında bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne neden olma suçundan yirmi iki yıl altı aya kadar hapis sistemiyle dava açıldı. Son duruşmada savcı çok sayıda can kaybı, kuvvetli suç şüphesi ve kaçma riski gerekçesiyle tutukluluğun devamını talep etti. Ancak mahkeme üç sanığın tahliyesine karar verdi. Tahliye edilen müteahhit Hikmet Günsay'ın başka bir dosyadaki tutukluluğu ise sürüyor. Yakınlarını kaybeden Mehmet Ramiz Bakır, yeni gelen heyet dosyayı bile incelemeden sanıkları serbest bıraktı. iki yüz on dokuz kişinin katili dışarıda. Ne yurt dışı yasağı ne ev hapsi var diyerek tepkisini dile getirdi. Dava dosyasında yedi kat iznine rağmen on dört katlı bina yapılması, düşük beton kalitesi, yapım hataları ve proje dışına çıkılmasına dikkat çekildi. Buna rağmen bazı sanıkların hiç tutuklanmadığı belirtildi.
Ovaya kurulmuşlar. Normal bizim dağlarda olması.